Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene karşınızdayım. Yeni bir şey yükledim. Sahibi Bebek Yellow. <laughs> Onu korkunç bebek yükledim. Ben bunu oynamıştım. Şimdi size
Arkadaşlar benim yükledi de ben de yükledim.
Arkadaşlar ben bunu oynamıştım ama şimdi size yani nasıl oynayacağımı göstereceğim.
Ben oynuyorum arkadaşlar. Ama arkadaş oynuyor mu bunda?
Evet.
Ama onun arkadaş oynuyor mu?
Bir dakika.
Abla.
Evet arkadaşlar. Aa, ben burada kalmışım. Dur, en başını açıp geliyorum size. Evet, birinci gecemiz açılıyor. Arkadaşlar evet, birinci gece. Bakın üzerinde yazıyor.
Ay benim.
Ben artık bunlara alıştım yani. Bir dakika.
Abla benim bebeğim yok. Tuvalette.
Biberon.
Ben bebeğimi aldım.
Hızlı bir şekilde. Aman biberonun yani neden atıyorum ben?
Ya bebeğim.
Al şunu. Bebeği toplayalım. Koş koş. Şuraya atalım. Alalım.
Bebe.
Evet, burada bebeğimiz. Bebeği yatağa götürüyoruz.
Ben
Bakıyorum bebeğe.
Ama ben alamadım.
Al şunu. Bebeği yatağa masal kitabını okuyacağız.
Alamıyorum.
Arkadaşlar kedi. Kedi alıyoruz. Kedi. Kedi gelsene. Atalım şunu. Şunu alalım. Buraya oturalım. Biraz da kedi. Bir varmış bir yokmuş. Hemen korkunç bir aynı senin gibi benzer bir kedi varmış. Böyle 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 böyle. Pot. Uyudun mu? Görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kozulu bir yatağı var. Şimdi kanepede TV izle. Evet. Gidiyoruz. Kanepede oturacağım. Kanepede rahatlıyorum.
Bilmiyorum. Gel sana. Çabuk koş.
Ay bebek ağlıyor. Koş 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 koş. Bebeği hemen sakinleştirmeye gidiyorum.
Ya dedem olmuyor benim.
Bebeği yatağa götüreceğim. Bebek sen bayağı bir yaramazsın. Söyleyeyim sana.
Benim yatakta bak koyuyor. Patlatıyor beni.
Ya sus yavaş. Arkadaşlar evet, şimdi bebeği sakinleştirdim. Orada bacağında da yara var.
Benim de var.
Evet. Ve birinci gece kanepede rahatla. Rahatla.
İzliyorum TV izliyorum. İzliyorum. Hem de biraz uykum geldi.
Ben neden istemiyorum?
Şimdi ikinci gece oldu.
Ben
Yatağa götüreceksin, oynatacaksın. Evet, ikinci kere oynamıyorum.
Abla ağlama sakın.
Buzdolabından biberonu al diyor. Alacağız şimdi biberonumuzu.
Bak bak bak.
Tövbe tövbe. Ama o kadar da yeter. Biberonlar neredeydi biberonumuz? Şurada. Bana geliyor. Burada. Burada ya canım burada. Nerede bu biberon?
Dur dur dur. Tamam tamam.
Biberon. Çocuğum sen deli misin? Tövbe tövbe.
Allah isteyeceğim şimdi.
Arkadaşlar bu arada birinci geceyi 3 dakikada bitirmişiz. Bunu kaç dakikada bitireceğiz acaba? Ama bende de akıl kalmadı arkadaşlar.
Atamıyorum. Atamıyorum.
Yavaş bak, ne yazıyorsa onu götüreceksin. Çık ve kapıyı kapat. Bebeğin kapısını kapattın mı?
Kapatmadım.
Git o zaman yürü. Kapat. Arkadaşlar bu arada ben Yamaç'a da şey fikir veriyorum. Evet, uçuyor bebek şimdi. Piyav. Bak seni gebertirim.
Kapattım.
Nereye gittin bu? Nerede bez? Buraya yapışmıştı. Nerede bu bez?
Oo, sonunda iki oldu.
Şuraya.
İstiyorum.
Nerede bez?
İstedim. Tamam.
Çocuk altına yaptı ya. Bezi bulup geliyorum.
Alsana.
Evet arkadaşlar, şimdi bezi topladım. Yürüsene.
Nerede benim bezim?
Evet.
Altını yaptı.
Bebeği yatağa. Bebeği yatağa götür ablacığım. Bende de bebeği yatağa götür yazıyor. Tövbe estağfurullah. Yatağa götür. Evet, neymiş bu sefer tavşan.
Bir dakika. Bir dakika.
Tavşan, tavşan, tavşan. Onu bakalım. Şunu.
Çarşan çarşan çarşan.
Şunu açayım. Mene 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 mene. Bir varmış korkunç bir bebek varmış. Aynı senin gibi. Hop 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 hop. Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Allah Allah. Olmuyor benim işte.
Ah.
Hı. Olmuyor.
Tövbe estağfurullah. Yamaç bebeğe peluş koy. Karayaki görünen görünen konu.
Asıl yapacağım. Asıl.
Bir dakika arkadaşlar, yamaç beni topladı. Uyudu bebek cihazımız. Ben çık ve kapıyı kapattım. Koş koş koş. Atla karaya.
Evet, akamıyorum.
Kitabı alsana.
Olmuyor.
Arkadaşlar, kapıdaki kim? Zil çalıyor. Ay, bu peluş buradaydı. Kim? Burada bir tost makinesi gibi bir şey bırakmış.
Abla, ben istedim. Aa, ben ikinci bölümü geçtim bak.
Kutu. Evet arkadaşlar, burada bırakıyoruz. Görüşürüz.
Evet, ben bırakıyorum. Bye bye.